Tane delik açtım ama hiçbir şekilde su sızdırmıyor. Ama bu kapağı açtığım zaman su akacak. Şimdi suyumuzu açalım. Evet arkadaşlar, şimdi açtık ve şu an suyumuz sızıyor. Sızıyor. Şimdi kapatalım. Şimdi suyumuz sızmıyor. Tık. Su sızdı. Şimdi sızmıyor ama açalım. Şöyle sızıyor. Hatta göstereyim. Şöyle sızıyor. Altlarda. Ama kapatınca hiçbir şekilde su akmıyor. Suyun akması durdu. Ama açtığımız gibi suyumuz akıyor. Devam ediyor böyle.